Evet, hemen diğer konuğuma döneceğim. Cengiz Deveci, Honest Holding Yönetim Kurulu Başkanı ve D İ K Türkiye Brezilya İş Konseyi Başkanı. Bugün Brezilya'yı biraz andık biz Veysel Yayan'la beraber. Peki iyi anmadık <laughs> gerçi Brezilya'yı çelikten, demir çelikten. O konuya gireceğim efendim.
Evet.
Ee, hoş geldiniz tekrar. Şimdi biraz değerlendirme isteyeceğim ben sizden.
Teşekkür ederim.
Turizm konusunda özellikle. Ee, çok yönlü e, hale gel, getirmeye çalıştı Türkiye bu pandemi döneminde. Biz de şaşırdık ne yapacağımızı, işte tekne mi, yelken mi, yok trenle mi, yolculuk, karavan mı, çadır mı, otel mi vesaire. Arkasından ücretlerin çok artmasıyla birlikte tabii biraz değişti iş. E, turizmle başlayalım, buyurun.
Ee, tabii ki bu pandemi döneminde özellikle iki bin yirmi yılında dünyanın ciddi bir krize girmesinden ötürü Türkiye'nin e, Kasım gibi, Ekim-Kasım gibi birçok ülkeye e, kapılarını açmasından dolayı e, Orta Doğu'da ve dünyada iyi bir yere sahip olduk bu anlamda. E, iki bin yirmi bir yılında özellikle Türk Hava Yolları'nın birçok destinasyonu tekrardan yeniden başlamasıyla e, döviz girdisi e, hızlanmaya başladı. E, yalnız iki bin iki yılının başına geldiğimizde omikron vakalarıyla birlikte aynı zamanda Ukrayna-Rusya krizi çok ciddi derecede turizmi çok etkileyen etkenlerden bir tanesi. Ee, tabii ki ne olacağı belli değildi. Özellikle Şubat ve Mart aylarında kriz, e, savaş krizi e, vuku bulduğunda. Ancak e, gördüğümüz zaman özellikle Antalya bölgesinde ve e, Ege bölgesinde rakamların, numaraların iyi olduğunu e, görüyoruz. Bu anlamda da e, şu anda dolulukların istenilen ölçüde e, yüksek noktalarda olduğunu ve bekleneni şu anda bir nebze olsun karşıladığını görüyoruz. Yalnız e, az önce tabii konuşmaları birazcık daha dinledik. E, enflasyondan birazcık da biz bahsedelim. Normalde dünyadaki enflasyon şu anda on ile yirmi arasında, bazı ülkelerde değişiyor. Ülkemizde maalesef çok ciddi derecede bir enflasyon söz konusu. Bu hizmet e, sektöründe çarpı iki olarak hissediyoruz biz bunu.
Maalesef.
Çünkü hizmet sektöründe çok fazla e, iş gücü kullandığımızdan dolayı, özellikle asgari ücrete gelen zamlardan ötürü, özellikle büyük şehirlerle ve Anadolu'da olan şehirlerin arasındaki farktan ötürü e, ciddi derecede sıkıntı e, doğuruyor. Bu anlamda da aslında rakamlar ne kadar bizi memnun etse de e, karlılıklar eski döneme göre ciddi derecede düşmüş vaziyette. E, bunu desteklemek için tabii ki çeşitli e, diversifike yoluna gidiliyor turizmde. Yani az önce bahsettiğiniz işte e, kültür turizmi, yat turizmi, e, karavan turizmi şeklinde.
Karavan turizmi, çadır turizmi şeklinde gidiyor, evet.
E, aslında Türkiye olarak bundan çok fazla pay alan ülkelerden bir tanesiyiz iyi anlamda. E, ama tabii önceki döneme göre karlılıkların düşmesi, önceki döneme göre arz talep dengelerinin bozulması turizmi ciddi derecede etkiledi. Ama e, eğer kişi sonunda sorarsanız rakamlar ne yönde? Rakamlar e, iyi diyebiliriz. Bu sene özellikle iyi bir sezon geçti ve geçiyor. Özellikle e, hava yollarının tüm koltukları dolu. E, Türkiye'ye gelen misafir sayısı günden güne artıyor. E, ama dediğim gibi hizmet sektöründe bulunan enflasyondan ötürü birazcık da karlılıklar etkilendi tabii.
Peki şimdi biraz e, yatırım tarafını konuşalım. Yani şimdi öyle bir durum var ki şimdi reel sektörle çok konuşuyoruz her türlü turizmcisinden tutun ulaşımından kadar Bloomberg H T ekranlarında yayını alıyoruz. Fakat öyle enteresan şeyler var ki işler iyi görünüyor. E, yoğun görünüyor.
Hı hı.
Fakat e, sanayide işte ham madde sıkıntısı, param varsa da mal bulamama, vadelerin kısalması e, gibi konular var. Eleman var, eleman yok. Mesela o da sıkıntı gibi böyle aslında biri A ucunda, biri B ucunda bir durum, ben e, gözlemimi söylüyorum size.
Doğru.
Durum söz konusu. Şimdi e, dolayısıyla burada yatırımlar ne yönde evriliyor onu merak ediyorum. Şu iş var diyorlar, rekabet diyorlar, kapasitemiz çok yoğun, kullanıyoruz vesaire vesaire. Ama bir taraftan da yüksek enflasyon, e, büyüyoruz ama halk büyümüyor gibi böyle çok karışık veriler var.
Şimdi e, bundan yirmi sene önce, otuz sene önce bir turizm yapıldığı e, noktada e, sadece bir acenta e, faaliyetleri şeklinde oluyordu.
Tabii.
Ancak günümüze geldiğimizde ben onu bir masa bir kasa acenta olarak nitelendiriyorum. E, günümüze geldiğimizde özellikle e, dünyanın değişmesinden de ötürü büyük olan şirketlerin ya büyümesi ya da yok olması noktasında e, bazı şirketleri yatırıma itti. Tabii ki bu yatırımlar özellikle faizlerin yüksek olduğu dönemlerde birçok e, özellikle turizmciyi zorluyor. Ancak bugün e, bu noktaya geldiğimizde özellikle turizm noktasında gelişen e, ve çetinleşen rekabetten ötürü özellikle acentaların yatırım anlamında uçak şirketlerine ortak olduğu, otellere ortak olduğu ya da sahibi olduğu, e, kruvaziyer gemilerini ayrı bir şekilde opere ettiği, e, otobüs satın aldığı e, gibi yatırımları görüyoruz.
Hı hı. Evet.
E, bu yatırımların içinde olan e, firmalardan bir tanesiyiz. Ancak tabii ki günümüze baktığımız zaman özellikle bu yatırımları yapmamızın sebebi e, daha fazla müşteri üretebilmek ve aynı zamanda da piyasada olan sürdürülebilirliğin önümüzdeki döneme taşınması noktasında gerçekleşiyor. Bu yatırımı yapmayan e, turizmcilerin de e, bir sonraki aşamada var olması neredeyse imkansız e, hale geliyor. Onun için e, bundan sonraki dönemde yatırım yapılmalı mı? Tabii ki turizm sektörü her zaman gelişecek olan bir sektör.
Tabii tabii.
Ama bunun yanında da e, Sayın Bakanımızla, Milli Eğitim Bakanımızla da istişare ediyoruz. Belediye başkanlıklarıyla istişare ediyoruz. Ciddi derecede bir hizmet sektöründe insan sıkıntısı var. Özellikle turizmde yaşamış olduğumuz, son on yıla baktığımız zaman e, yaşamış olduğumuz krizler e, bunun en büyük göstergesi. E, insanların birçoğu pandemi çok ciddi derecede sarstı.
Pandemi de çok sarstı tabii. Geri dönüşler olmadı bildiğim kadarıyla pek.
Şöyle söyleyeyim, biz kendi şirket anlamında, e, yani turizm anlamından bahsedeyim, yaklaşık olarak yüzde kırkı farklı sektörlere e, eğilimi oldu ve biz o yüzde kırkı tecrübeli insan, e, en az yirmi sene tecrübesi olan insan olarak baktığımız zaman tekrardan geri dönmesi imkansız. O insanı yetiştirebilmek için de bir yirmi sene daha gerekli.
Geri dönmediler mi?
Dönmediler. Ve dönecek gibi de aslında sorduğunuz zaman haklılar. Sürekli iki senede, üç senede problem yaşayan bir sektör haline geldik. Özellikle Türkiye ve Orta Doğu coğrafyasından bahsederken çevremizde sürekli bir savaş söz konusu.
Maalesef.
Ülkemizin bazı dönemlerde karışıklıkta yaşamasından ötürü maalesef bu noktalara geldi turizm sektörü.
Evet, turizm eskiden çok e, e, gözdeydi. Biz de duyuyoruz bunları.
Evet.
Peki lütfen.
Bir şey daha bildireyim. iki bin on dokuz yılında kırk milyar dolar toplamda turizm rakamlarından bahsederken bu seneki rakamlar seksen milyar doları bulacak. Yani aslında biz ikiye katladık gibi e, duruyor. Çok ciddi bir e, artış ki daha hala ilk dört ayını beş ayını pandeminin etkileriyle geçirdiğimiz bir iki bin yirmi iki yılından bahsederken seksen milyara doğru giden bir grafik çiziliyor.
Evet, o, onu da onu da söylüyorlar ama işte bazı dediğiniz gibi hizmet konusunda eleman eksiklikleri meselesi herkesin derdi. Ben anlayamadım nasıl çözeceğiz bunu.
Evet.
Şimdi Latin Amerika'ya biraz bakalım. Siz de ilk Türkiye Brezilya İş Konseyi Başkanı olarak orayı biraz değerlendirmenizi isteyeceğim. Şimdi Brezilya, Arjantin gibi ülkeler yakın ülkelerdi.
Evet.
Fakat onlardan da biz biraz ayrıştık. Şimdi e, Türkiye-Brezilya arasındaki iş ilişkilerini ben size sormak istiyorum. Bugün de mesela örnek olsun diye veriyorum. E, bugün Veysel Yayan Bey işte demir çelik sektörüyle ilgili olarak işte Hindistan olsun, Rusya olsun, işte Brezilya olsun buradan e, talepler daraldığı için e, ithal etmeye başladılar, ihraç etmeye başladılar. Biz almaya başladık. Bugün dış ticaret rakamları net gösteriyor. Şimdi Türkiye ve Brezilya'nın e, ticaret hacmini ben sormak isterim size. E, ve burada en fazla dikkate çeken konu nedir? Yani bu ikili ilişkilerde e, ve oranın ekonomisiyle ilgili.
Şimdi e, Brezilya özelinde bahsedersek yaklaşık olarak beş milyar dolar e, ticaret hacmimiz var. Bunun üç buçuk milyar doları yaklaşık Brezilya'nın lehine, e, bir buçuk milyar doları bizim ihracatımız.
iki milyar açık veriyoruz.
Toplam gibi iki milyar açığımız var. Toplamda e, on beş milyar dolarlık bir kıtadan bahsediyoruz. Yani Türkiye ile toplam ticaret hacmi on beş milyar dolar Latin Amerika'nın. E, toplam Türkiye ticaret hacmini beş yüz milyar dolar olarak da e, aşağı yukarı e, varsayımını yaparsak yüzde üçlere denk geliyor. Aslında bu rakam çok az.
Evet.
Yani Afrika açılımı derken, Asya açılımı derken, Avrupa'ya çok ciddi derecede ihracat yapıyoruz derken belki de Latin Amerika'yı biraz daha unutmuş gibi e, duruyoruz. Ancak Latin Amerika e, sadece bizim gayretlerimizle Türkiye'nin hedefini çevirebileceği bir nokta değil, tüm dünyanın halihazırda çok ciddi derecede ihracat ve ithalatını geliştirdiği, hatta ihracat üslerinde kurduğu bir kıta haline geldi. on beş milyar dolar ticaret hacmimizin de yaklaşık olarak beş milyar doları sadece Brezilya ile, yani yüzde otuz üçlük bir e, ciddi bir hacimden bahsediyoruz. iki yüz otuz milyon nüfustan bahsediyoruz ve Mercosur ülkesi olan bir ülkeden bahsediyoruz. Arjantin, Paraguay ve birkaç çevre ülkesiyle birlikte. Tabii Brezilya'nın son dönemde e, bakanlıklar düzeyinde de ziyaretlerinde de ciddi derecede farkındalığının arttığı, e, ticaret hacminin önümüzdeki beş yılda on milyar dolar seviyesini geçeceği bir ülkeden bahsediyoruz. E, bizim verebileceğimiz kadar, e, vere, alabildiğimiz kadar verebileceğimiz aslında çok daha fazla. Ancak bu anlamda birçok insan için Brezilya ihracat üssü bakımından ya uzak denilen, ya dili farklı denilen, ya güvenlik sorunları nedeniyle göz ardı edilen bir ülke.
Evet, evet. Evet.
Tabii son dönemde bizim Brezilya'ya baktığımız gibi Brezilya bize bakmadı. Demir çeliği biz buradan satarken, ki Ereğli Demir Çelik Fabrikası da konseyimizdedir aynı zamanda. Ee, biz oraya ihraç etme potansiyeline sahip olurken onlar bize terse döndü.
Evet. Terse döndük.
Bu anlamda e, yaklaşık olarak ben sekiz aydır görevdeyim. sekiz ayda yüzde yirmi beşe yakın bir artış oldu.
Evet.
Yalnız Brezilya'nın da yine oldu birazcık. İhracatımızı arttırmamız gerekti ama e, maalesef demir çelik e, son dönemde Brezilya'dan satın aldığımız bir emtia haline geldi.
Son otuz saniyemiz kalmış.
Ancak Ancak e, bizim de e, ihraç ürünleri anlamında da Brezilya ile ciddi derecede temaslarımız sürüyor.
Çok hızlı geçmiş.
Özellikle otomotiv e, yedek parçaları bakımından da önümüzdeki dönemde ciddi bir e, ihracat sağlayacağız Brezilya'da.
Ne kadar bir hedefleme var aramızdaki ticaret hacminin artması yönünde? Yani sadece Brezilya özelinde değil, Güney e, Amerika e, özelinde, yani Latin Amerika.
Brezilya az önce dediğim gibi beş milyar dolar daha eklenecek.
Evet.
Yani on milyar dolar olacak toplamda. E, tüm Latin Amerika'nın hacminde yaklaşık olarak otuz iki milyar dolar civarında bir noktayı öngörüyoruz tüm Latin Amerika ile alakalı.
otuz iki milyar dolar.
Evet.
Peki en fazla e, bizim takıldığımız nokta neresi orada? Türkiye, Brezilya.
Serbest ticaret anlaşması tabii ki. Ancak serbest ticaret anlaşmasının şu anda Latin Amerika ülkeleri bakımından imzalanması nerede, neredeyse imkansız. Sadece Şili ile serbest ticaret anlaşmamız var. Onların da tekstille alakalı herhangi bir sorunu olmamasından kaynaklı. Bugün Meksika'nın, Brezilya'nın perde üretimi, tekstil üretimi ciddi derecede yüksek ve Amerika'ya da ihraç ediyorlar. Bundan dolayı da çok fazla bir ihtimalimiz bulunmuyor serbest ticaret anlaşmasına. Ama e, tüm yollar bildiğiniz gibi asfalt değildir. Çukurlu, kumlu, engebeli şeklinde giden bir e, yol da var.
Yok, yok.
Bundan dolayı da biz yolun şartlarına uyum sağlamak zorundayız.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar bekliyoruz. Biraz daha detaylı konuşalım Brezilya'yı.
Tabii ki.
Konuşurken futbolu unutmayalım tabii. <laughs> Tekrar teşekkürler.
Peki. İyi yayınlar dilerim.
Bitiriyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.